Niye delil olduğunu anlatabiliyor muyum? Başka bir şeye benzemiyor. Bu yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sahabeleri hiçbir şey e, küfre denk görmezlerdi. Ancak kasten, yani bunları bilip de bile bile namazı terk edenleri, hadis-i şerifte bahsediyor Allah, e, şeyde Tirmizi'de geçiyor yanlış değilse. Ancak namazı kasten terk etmeyi küfür olarak kabul ederlerdi. Küfür olarak sayarlardı. O kadar. Peki sahabem yıldızlar gibidir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Onların hangisine tabi olsan size doğru yolu gösterir. Bunlar kafasından mı konuşuyor? Allah Resulü'nden öğrenmiyor mu? Bunu? İlmi ondan almadılar mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Beynel abdi ve beynel küfri mines salah. Kişiyle küfür arasında namazın terki vardır.
Namaz.
Tabi güzel güzel sorular değil mi şu anda aslında? İtikat konusuna geri döndürür bu konu. Kişiyle küfür arasında namazın değişik lafızları da var bu arada. Sadece bir tane de değil bu lafız. Buna benzer inne e, beynel racülü ve beynel şirki ve beynel küfrü mines salah. Hani değişik de şeyleri var. Birkaç farklı varyasyonu var. Peki e, bunlardan e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden bunları duyduğu için sahabe böyle demiyor mu? Kafasından mı konuşmuş? Hayır. Peki güzel bir soru daha. Kişiyle küfür arasında namazın terki var dedik ya. Adam namazı terk ederse kafir olur mu? Dön gel ta itikat konusuna. İman amelden bir cüz müdür? Değil mi?
Hı hı.
Geleceğiz, bunları anlatacağız. Biraz daha sonra anlatırız bunu. Şimdi aklımda başka bir şey var, onları anlatayım. Ee, bunları anlatmıştık aslında itikat konusunda. İman amelden bir cüz müdür? Bir adam namaz kılmasa, oruç tutmasa, zekat vermese, hacca gitmese ama la ilahe illallah Muhammeden Resulullah dese bu adam Müslüman mıdır?
Müslüman.
Hı hı. Ama işler sıkıntılı gördüğünüz gibi. Yokuş yani bir ton. Neyse. Şöyle anlatayım bak. Bizim e, ehli avamda. Bir adam düşün. Tamam mı? Şimdi e, şirk ve küfürden sonra en büyük günah. Sahabeler hani küfürden sonra namazın terkini küfre denk görüyorlardı ya. Niye böyle? Şöyle anlatayım sana. Anla ne demek istedim. Bir adam düşün şimdi. Anasını yatırıp üzerinde babasıyla babasıyla birlikte kertmiş. Hadi bakalım. Benim örnekler de çok yine düşün. Bu adam bu. Bir yetti mi? Yetmedi. Dur başka ne yaptıralım? Bu adam tutsun, ondan sonra anasını babasını kessin. Kıyma makinesinden geçirsin. Sonra o geçirdiği kıyma makinesinden alsın o etleri gidip restoranta Müslüman satsın, Müslümanlara yedirsin. Nasıl? Şu an güzel gidiyoruz değil mi? Sonra oradan alacağı parayla Gidip e, ilkokulda, ortaokulda oto hapa şeye yatırsın. Sonra ilkokullarda, ortaokullarda böyle köşe başlarında ço- çocuk çora çocuğa torba tuttursun. Bu adama ne dersiniz? Ne diyeyim, orospu çocuğu lan derim. Diyecek bir şeyim var yani şu anda. Peki sana şöyle sorayım. Namazı terk eden de demiyorum. Ee, mesela öğlen namazı girdi, kılmadın, ikindi namazı okundu. Kaçırdın yani. Vaktini kaçırdın. Kısaca kazaya bıraktın senin tabirinle. Bu adamın günahı mı daha büyüktür yoksa daha demin saydığımız adam mı daha? Karar ver sence. Millete sorsak ne diyecek?
Direkt birinci diyecek.
Yani bu, bu, bu bununla denk nasıl olur lan, adam topu topu namaz kılmamış diyecek.
Hakikaten.
Hayır, halbuki bu daha büyük. Niye? İlk bundan hesaba çekiliyorsun aga.
Evet.
Bilmem farkında mısın? Eğer e, şöyle derdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İlk en kötü yaptığınız iş neyse onunla hesaba çekileceksiniz. Böyle de diyebilir miydi?
Evet.
Ama ne dedi? İlk namazdan hesaba çekileceksiniz. Demek ki hangisi daha büyükmüş? O namazı kasten terk etmek ne kadar büyük olduğunu. Daha demin ki adamı gördün değil mi? Ama bizim millete sorsak hani ehla ama namazımı terk et. Benim bir namazım yok. Bu adamı dinden çıkaracak bir cümledir biliyor musun? Allah Zülcelal Hazretleri'nin büyük dediğini küçük görüyorsun. Yani ya Allah'tan daha iyi biliyorsun demek oluyor bu bir yerde. Emin misin emmoğlu derim yani. Çünkü Allah Zülcelal Hazretleri bu kadar tekrar etmiş, bu kadar önem vermiş, üzerinde durmuş. Hafız aleyhisalavat namazlarınızın hafızı muhafızı olun demiş. Sen de diyor bir namazım yok. Yani ne demek? İşim gücüm her şey tas tamam onlar tamam da işte bir namazım yok. Allah Zülcelal Hazretleri'nin büyük dediğinde küçük demiş oluyorsun. Yani neredeyse küfür ayarında bir cümledir. Aslında neredeyse değil ama işte ne yaparsın ne edersin. Nasıl anlatayım? Ee, şey demiştim ya, namaz kılmayan kafir mi olur? Onu da açalım bu arada. Hani e, kişiyle küfür arasında Allah Resulü ne buyurmuştu? Namazın terki vardır değil mi? Örnek versene buna. Bunu anlatmak lazım. Ee, biraz kimya deneyi gibi bir şey olacak. Sudan yoğun e, iki tane şey düşün. Bir beyaz sıvı, yani yoğun birbirine karışmayan, bir de siyah bir sıvı düşün. Bir de ortada engel var. Canlandırabiliyor musun? Fizik deneyi gibi, hani böyle kimya deneyi gibi. Bir tarafta beyaz, bir tarafta siyah, ortada da şey var. Bunu kaldırdığımda ama birbirine karışmıyor şu anda. Anlatabiliyor muyum? Namaz işte o ortadaki şeydir. Ee, o ikisini birbirine karışmasını engelleyen şeydir. Peki şimdi onu kaldırdık. Namazı terk eden kafir olur mu? Hani onu anlatmak için bu örneği veriyorum. Peki onu kaldırdık. Şu anda siyah sıvıyla beyaz sıvı birbirine karışıyor mu? Hayır. İkisinde yoğun sıvılar olduğu için birbirine, birbirine karışmıyor. Ama fakat lakin onun karıştırıcıları var. Nefis var. Şeytan var. Bunlar karıştırmaya başlayınca senin sonun ne olacak bana bir anlatsana, o işin içinden nasıl çıkacaksın?
Ay ay. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Bir kişinin evinin önünden bir nehir aksa, o kimse nehirde beş defa yıkansa günde, o kimsede kir, pasak bir şey kalır mı? Toz, pis bir şey kalır mı?
Tamam.
İşte Allah kalmaz. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de beş vakit namaz böyledir diyor. En kötü ihtimalini anlatıyorum. Sen küfür sözü, şirk sözü bir şey söyledin bilmeden, cahilane. Onun sözünün de ehemmiyetini vermedin. Hadis-i şerifte buyuruyordu ya, Allah Resulü cehennemin dibine düşer. Bir kimse bir söze bir söz söyler, o söze ehemmiyet vermez. O söylediği söz sebebiyle cehennemin dibine düşer. Bitiyor mu? Hı. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haber vermişti ya. E sen şimdi dinden çıktın ve onu bilmiyorsun. Nasıl olacak bu iş? Sen ne söylediğini de bilmiyorsun. En azından onu kurtaracak beş vakit namazda e, şehadet getiriyor musun oturduğunda? En azından bak hani o seni tutuyor hiç yoksa.
Aynen.
Vay arkadaş, yani Allah Zülcelal mesela dedik ya, küfür sözü bile olur. Allah, yani bir namazım yok diyor adam. Yani her şeytan bir namazı yok. Baksam neler bulurum onda. Bu arada. Bir namazım yok diyen adam da birçok şey yoktur bu arada hani.